Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ikinci kanalımdayım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere şöyle bir şey göstereceğim. Patlamayan duvar. Evet arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz gibi patlamayan duvarı nasıl yapılır onu size göstereceğim. Obsidiyen katman kayası dışı patlamayan bir duman diyorum <laughs> duvar yapacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Bu taş tuğla merdivenlerden hemen böyle taş merdivenlerden şöyle alıyoruz. Koyalım arkadaşlar bunları. Şöyle bir yer, mesela şurası yeter. Sonrasında buraya da koyalım. Ondan sonrasında arkadaşlar şurayı açıyoruz. Şöyle aç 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 aç. Tamam, gördüğünüz gibi açtık arkadaşlar burayı. Ardından arkadaşlar buraya suları bırakıyoruz. Burada sular var. Bunları bırakıyoruz. Bu merdivenlerin bu kenarlarını. Buralara bırakıyoruz. Şöyle. Tamamdır. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. İsterseniz bunun üstüne de bir kat daha çıkabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı olmaz yine. Bunun üstüne ben biraz daha gerçekçi olsun diye çıkacağım arkadaşlar. Biraz daha duvara benzesin diye. Şöyle tamamdır. Tekrardan koyuyoruz arkadaşlar. Oradan biraz taştı olsun. Şöyle. Tamam. Buraları arkadaşlar sonrasında kapatırsınız. Böyle eğer bir kaleniz varsa mesela kale savaşları falan yapıyorsanız tam ideal. Sonrasında arkadaşlar bunun altını da sağlam bir şeyle kapatmanız lazım. Çünkü patlayınca olabilir yani. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar patlamadı. Gerçekten efsane bir şey ama alttan sular akıyor. Şimdi yalan değil. Bu alta birkaç böyle sağlam yerler de eklesek fena olmaz. Mesela bir yer daha, evet. Bir şey daha yapalım. Hemen bir tane daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bunun böyle yapınca bunu böyle suyun içine girelim şöyle. Burayı da böyle sağlam obsidyen gibi bir şeylerle kapatın. Ya da arkadaşlar buraya aynı taktikten olur mu bilmiyorum, hiç denemedim. Buraya da aynı şekilde bir katman yapabilir miyiz acaba? Yok, olmaz ki bu. Evet, bu duvar için geçerli. Ama o olur galiba. Şöyle yaparsak olabilir. Bir dakika. Arkadaşlar burayı bu suyu koymadan önce yaparsanız daha iyi olur. Ben hemen aynısını tekrardan yapacağım.
Evet arkadaşlar, burayı böyle yaptıktan sonra farklı bir şeyler de yapabilirsiniz. Ben buraya nasıl çözüldüğünü buldum. Eğer arkadaşlar alt tarafın patlamasını istemiyorsanız gerçekten bir çözüm buldum. Orası da var. Şöyle. Tamam, burayı da böyle aynı şekilde yapacağız. Böyle buraları. Sonra suları buraya koyacağız arkadaşlar. Böyle bayağı güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Bunu biraz daha isterseniz derine indirebilirsiniz. Ben şimdilik bu kadar yaptım. Burayı da yapalım. Tamam. Şimdi her kata, her şeye koyacağım suyu. Ondan sonra da olacak arkadaşlar. Şöyle hop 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 hop. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar en aşağıdan başlayalım koymaya, yerleştirmeye sularımızı. Şöyle bunun yanlarını yapmayı unuttuk. İki tarafında hemen yapalım. Böyle arkadaşlar gerçekten çok iyi bir yöntem. Yani bayağı iyi bir yöntem. Böyle işte kaleniz falan varsa, böyle yarışlar falan yapıyorsanız ya da arkadaşlarınıza böyle sihirbazlık mesela, patlamayan duvar, böyle sihirbazlık falan çok güzel olabilir Minecraft'ta. Gerçekten. Şöyle alt tarafına nasıl yerleştirdim. Şimdi buralara arkadaşlar suları yerleştireceğiz. Şöyle ben hemen suları yerleştireyim. Evet arkadaşlar, bütün duvarlar oldu. Şöyle patlatalım. Evet arkadaşlar, biraz daha derine yaparsanız olabilir. Evet, biraz daha derine yaparsanız olabilirmiş arkadaşlar. Yani bu taraf böyle patlamaz. Bayağı iyi bir şey olur. Böyle eğer savaş falan yapıyorsanız, böyle kale duvar mesela, kaleler falan, kaleyle falan oyun oynayasınız mesela, kale savaşları falan, bir yerleri fethetme. Böyle yıkım olmaz yani. Bayağı iyi olur. Bakın şöyle gördüğünüz gibi tekrardan hatta patlatacağım. Şöyle hatta şöyle dolu dolu böyle. Şöyle 4 tane TNT koydum. Bakalım. Evet, hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Allah, buraya da sıçradı. Evet, hakikaten bayağı güzelmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.